Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz. Ve yanımda bugün ekipten Burhan var.
Evet arkadaşlar, ekipten yok.
Ya sus ya. Türkçen çok zayıf senin zaten. Ba- ben bir balığım diyeceğim ve ben bir balıkım diyor. İşte şey, bir destemi göstereyim. Bir Pekka büyük. De e, yavru ejderha. İskelet ordusu ikinci level. Pekka da ikinci level ve ya- yavru ejderha da ikinci level. Ve dondur dondurma var aslında, ben dondurucu diyeceğim buna. İkinci level. Roket. Roket e, dördüncü level. Çok artistik gidiyor şu e, roket ya. İkinci level balon, bunu destemden hiç çıkarmam galiba. E, bir de öfke ikinci level, çok iyi ya şu öfke. Bir de felaket kulesi. Bakalım pazarda ne var.
sekiz günlük şey varmış arkadaşlar.
sekiz ee, şey bir yeni kart diyor galiba. Bakın ben artan kartlarımı göstereyim hemen. Böyle. Ondan sonra bu Tesla'yı niye çıkardım? Çünkü hemen ölüyordu ve felaket kulesi geldi. Bu domuz bincisini niye çıkardım diye soracaksanız, e, normal adamlara saldırmıyordu. Hep kulelere saldırıyordu. O yüzden. Şu bombacı kulesinde hemen ölüyordu. Barbar kulübesi zaten sevmiyordum. Bir de goblin fıçısı eh, ya kullanmak istemedim. X yayıysa şey yüzünden, felaket kulesi yüzünden. Dev iskeleti falan da yeni kartlar için ya. Şu Pekka için falan. Şimdi taş sandığı açayım. Şey acaba efsanevi çıkacak mı? Çok zor aslında efsanevi çıkması. Bombacı ne ya? Bari kullandığım kartlardan ver ya.
otuz.
Hadi ya, dördüncü arenadan kullandığım ve efsanevi ver. Aslında efsanevim yok. Hadi. Ya. Çok ümitli bir şey çıkacak sandım. Evet, bir de klanım var.
Hadi.
Klanımı göstereyim.
Arkadaşlar
Dur. Burhan şey olacak.
paylaş dedim.
ikiye iki yapacağız bugün Burhan'la beraber. Ve dostluk savaşı yapacağız. Hadi birileri gelsin. Ha şöyle.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Aa, Burhan'ın Burhan'ın da şey destesi. Ee, gösteririm, az önce göstermeyi unuttum. Bir de bir taktik vereyim size destelerinizle ilgili. Şey kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, nereye koyuyorsun Burhan?
E onlar gitti, ne yapayım?
Onların önüne koyacaksın işte, önüne. Bir de kla...
Arkadaşlar bak, üç, iki, bir.
Ay yanlış yere attım. Bir de böyle kulelerinizi öfkelendirebiliyorsunuz.
Olsun olsun.
Burhan ya, keşke iskelet ordusunu atsaydın. Bende de var da ama daha açılmadı. Şöyle kullanayım, iskelet ordusu gelsin.
Slime'ımızdan kareler.
Tüh.
Şunu kullanayım, hangisini kullanayım, şunu kullanayım. Öldüler.
Lan ben.
Kulemiz ya. Niye bir şey koyduğumuzda şey oluyor ya, yeniliyoruz. Bir de şey ya. Evet, bir taktik verecektim. Şey yapabilirsiniz. Ee, dev gibi bir kart koyabilirsiniz.
Öldü.
Dev iskelet Pekka. Onun arkasına iskelet ordusu veya prens gibi bir kart. Onun arkasına da cadı veya is- ee, ejderha gibi bir şey koyabilirsiniz. Ha, bu arada şey, bakın bir yapayım. Bir de bir şey daha var. Şu öfkeyle ba- öfke, balon, dondurma. Ondan sonra öfke, balon, iskelet ordusu çok iyi oluyor.
Arkadaşlar yeniyoruz.
Oğlum dev aynen yeniyoruz. Ha yok, yenemiyoruz. Bir tane al.
Yenebiliriz.
Aynen. Dur. Hemen şey yapayım. Şunları dondurayım. İskelet ordusu. Savunmaya yönel Burhan, savunmaya yönel.
Arkadaşlar ölüyoruz.
Ya Burhan nasıl ezik bir devin varsa artık senin de. Hadi Burhan bir de dostluk savaşı yapalım. Videoyu bitirelim. Şaka şaka. Hadi ben yolluyorum dostluk savaşı. Bir de burada beni yenebilir misin falan var. Bir de yazayım. Burhan'a söylediğimiz özel lafı yazacağım. Zaten Burhan biliyordur.
Ne?
Burhan Za. Burhan Za. <laughs> Kabul etti ya. Bir de Pekka'nın oyun evinde yaptım. Ben dördüncü yerine Pekka'nın oyun evindeyim. Ya bu nasıl bir şanstı Burhan? <laughs> Tövbe tövbe. Ama tabii ki de aklımı... Aslında pek saçma değil. Felaket kulesini koyabilirdim.
Oha öldü.
Aynen öldü. Oraya hayır. Asla ölemez. Bir de niyeyse dostluk savaşında birazcık daha çok gösteriyor. Mesela Burhan'ın dokuzuncu level prens olması imkansız bir şey.
Yani.
Dünyanın en başarılı slime'ı. Çekilin.
Burhan Za çok güzel bir laf.
Başarılı slime, başarılı slime. Başarılı. Yıkacağım.
Evet, öldür Burhan. Şu oyunu salayım mı sana? Burhan oyunu salayım mı?
Hayır.
Ege bak dünyanın en başarılı slime'ının kareleri.
Güzel kokuyor ha.
E tabi içinde güllü su var.
Hadi seni yeneceğim Burhan. Cadına al sana.
Ne?
Bir de bu arada arkadaşlar cadı demişken gece cadısıyla normal cadı kız kız kardeş e, kız yani kardeşlermiş.
Evet, bu da Clash of Clans.
Clash of Clans'tan öğrenebilirsiniz. Aa, öfkelendireceğim.
Ama inşaatçı binasında hemen yükleyip de birinci seviye belediye binasıyla yapamazsın.
Za.
Yani inşaatçı binasıyla yapabilir misiniz?
Lan. Nasıl ölmedi be?
İnşaatçı binası da şeyle galiba. Ücretsiz uçakla yapılıyor. Ücretsiz uçakta dördüncü level
Eldiven.
Tamam tamam öldürdüm.
belediye binası.
İğrenç bir eldiven.
Sen öldürdün de. Ee, ana nasıl ya, ben senin bir kuleni almadım mı?
Sana şey gibi çılgın hırsız çoğunlukla eldiven takar ya. Öyle.
Ya benim iskelet sürümü seninkini alır.
Ege.
Oha, iskelet sürümü harcadın sen.
Ege. Hello Neighbor Wilson.
Hello Neighbor Wilson. Aslında Hello Neighbor'ın Türkçenin tam anlamı şeymiş ya. Merhaba komşu.
Yo, iyi ile değil.
Merhaba komşu değilmiş de tam olarak merhaba komşu değilmiş.
Yo, Hello Neighbor'ın Türkçesi komşu.
Merhaba.
Ama Hello Neighbor.
Lan Burhan devine söyle. Heh şöyle yaşasın. Bu, bu arada Burhan birinci arena Goblin Stadyumunda.
Süper eldiven. Bu da değerli şey.
Hep.
Şuna bu robot'u kandı.
Benim arenama göre tek olmayan kart iki tane efsanevi kart. Bir lav tazısı bir de e, cehennem ejderi.
Bugün içinde başka başarısızlıkla uğrayamayacak.
Burhan aldım seni. Hayır don. Don.
Bu sefer başka <clears throat> her defasında olacak bu sefer bak göreceğim diyor.
Burhan seni yendim. Aha kalan sürede daha uzatmalarda değil.
Ama gördüğüm şey başarısızlık.
Za. Za Burhan.
Başarısızlık baş yapı.
Za ben de öldürdüm.
Seni öldürürüm. Evet kazandım. Benim iskeletlerim daha saldıracak. sekiz dakika olmuş daha. Birazcık daha savaşalım. Burhan za yazdı.
Ben bir daha.
Bir de buradan yazışabiliyorsunuz. Hadi Burhan'la yazışalım.
Ben dostluk savaşı.
Oğlum daha yapma dur. Yazışalım biraz.
Hayır.
Oğlum yazışalım. Peki bir daha yeneyim seni. Acaba ne yazacak?
Evet, durur.
Arkadaşlar daha çok Clash Royale veya Clash of Clans videosu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutmayın, abone olunca şey oluyor. Ee, dur ben de yazayım.
Ege.
Burhan'a Burhan'a susması için yazdığımız şey budur. Ha, bu arada abone olunca ee, tüm şeyler geliyor. Yani size mesaj olarak geliyor.
Neyler be?
Ee, onun ismi neydi? Heh, bildirimlerden yeni videom geliyor. Sus lan. Seni yeneceğim.
Çok arkaya koydum. Taktiği yapayım mı? Yapacağım zaten. Bir de bu arada taktiği Burhan'a da söyledim. Ama uygulamayacak gibi. Ya oha, ne yaptın sen? Ben senin orada bir kuleni alıyorum yalnız. Benimki alır. Za. Ha. Oha ya. Ama ayıp ediyorsun yalnız ha.
Hı.
Persen... Ya nasıl öldürdün? Ha za öldürememişim ki. Oo, za okun vardı. <laughs> Arkadaşlar ben iskelet ordusuyla saldırırken Burhan'ın oku vardı ama saldırmadı. <laughs>
Seni sevdiğim için.
Seni sevdiğim için.
Sus lan. O zaman
Ya dostluk savaşı yapıyorsun, dostluk.
hadi Burhan ikiye iki yapalım bir daha.
Dostluk savaşı, dostluk savaşı, dostluk savaşı.
Oğlum ikiye iki yok. Ben yolladım. Dur hızlı.
Nasıl yapıyorsunuz umrunda değil ha.
Hızlı maç yaptım yanlışlıkla. Hız